Dairenin alan formülünün ispatı. Yarıçapı 5 birim olan bir daire çizdik. Pi sayısını kolaylık olsun diye 3,13 olarak alacağız. Dairemizin çevre uzunluğu 31,3 birimdir. Bilinen alan hesaplamasıyla dairemizin alanını bulmaya çalışacağım. Bilinen alan hesaplaması neydi? Pi çarpı r kare. Pi sayısı biz 3,13 olarak belirlemiştik. Çarpı yarıçapın karesi 5'in karesi, o da eşittir 78,25 birim karedir. Şimdi kendi yöntemimle aynı dairenin alanını bulmaya çalışacağım. Yine yarıçapı 5 birim olan bir daire çizdik. Çevre uzunluğu 31,3 birimdir. Yeni yöntemle dairemizin alan hesaplaması çevre, yani dairemizin çevre uzunluğu artı merkez nokta bölü 2 çarpı yarıçaptır. Dairemizin çevre uzunluğu 31,3'tür. Artı merkez noktası 0'dır. Bölü 2 çarpı yarıçap, o da 15,65 çarpı 5 eşittir 78,25 birim karedir. Dikkat ederseniz her iki yöntemde de biz aynı sonuca ulaştık. 78,25 birim karedir. Buradaki asıl mantık dairemizin çevre uzunluğunu merkez noktasıyla toplayıp ikiye böldüğümüzde şurada merkezde oluşan yeni dairemizin çevre uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Merkezdeki dairemizin çevre uzunluğu çarpı yarıçap bize dairemizin alanını verecektir. Dairenin alan hesaplamasında kullandığım iki yöntemi karenin alan hesaplamasında da kullanıp kesin sonuçlara ulaştığımı ispatlayacağım. Şurada bir kare çizdik. Her bir kenarı 12 birim olacak şekilde. Bir açıklamamız var. Düzgün bir çokgenin herhangi bir kenarının merkez noktasına en yakın olan noktası ile merkez noktası arasındaki mesafe bize düzgün çokgenin yarıçapını verecektir. Burada bir kenar seçiyoruz. Kenarın orta noktası merkez noktasına en yakın olan noktadır. Kenarın orta noktası ile merkez noktası arasındaki mesafe bize yarıçapı verecektir. Burada da yarıçap 6 birimdir. Eğer yarıçap 6 birimse çap nedir? 12 birimdir. Karede pi sayısı. Biz dairede pi sayısını nasıl buluyorduk? Bir dairenin çevresinin çapına oranı ile elde edilen sabit değere biz dairede pi sayısı diyorduk. Burada da karede pi sayısını bulmaya çalışacağız. Karenin çevresinin çapına oranıyla elde edilen sabit değere biz karede pi sayısı diyeceğiz. Karemizin çevre uzunluğu kaçtı? 48 birim. Yarıçapı 6 ise çapı kaçtır? 12 birimdir. O halde karede pi sayısı 4 olup ve bu sayı sabittir. Bütün karelerde biz bu değere ulaşıyoruz.
Karede alan hesaplaması. Biz yine pi çarpı r kare ile karenin alanını bulmaya çalışacağız. Dairede olduğu gibi. Burada pi'ye biz 4 dedik. Karede pi'ye 4 dedik. Çarpı yarıçap neydi? 6, 6'nın karesi 36. 4 çarpı 36 o da eşittir 144 birim karedir. Yine farklı bir kare çizdik. Her bir kenarı 12 birim olacak şekilde çevre uzunluğu 48 birimdir. Yarıçapı 6 birim. Kendi yöntemle karenin alan hesaplaması. Çevre yani karenin çevre uzunluğu artı merkez nokta bölü 2 çarpı yarıçap. Karemizin çevre uzunluğu 48 birimdi. Artı merkez nokta 0 bölü 2 çarpı 6 o da eşittir 24 çarpı 6 144 birim kare edecektir. Dikkat ederseniz her iki yöntemde de biz aynı sonuca ulaştık. Bildiğiniz bir yöntem vardı. 12 çarpı 12 o da eşittir 144 birim karedir. Buradaki mantık da dairede olduğu gibidir. Karemizin çevre uzunluğunu merkez noktasıyla toplayıp ikiye böldüğümüzde şurada merkezde oluşan yeni karenin çevre uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Merkezdeki karenin çevre uzunluğunu yarıçapla çarptığımızda karenin alanını bulmuş oluruz. Kısaca pi çarpı r kare formülünü hem dairenin hem de karenin alan hesaplamasında kullanıp yeni bir yöntemle pi çarpı r kare alan formülünün doğru olduğunu ispatladım. Dinlediğiniz için teşekkürler.